Lakshmi. En sevdiğim akrabam. Her zaman. Ona bakın. Her sene Indore'dan Goa'ya benimle bayramı kutlamak için geliyor. Oyuncak bebek gibi değil mi? Yanakları süt beyazı ve saçları da çok yumuşak. Değil mi? Ama ne var biliyor musunuz? Yüzünde biraz boya olunca çok daha güzelleşiyor. Nasıl mı? Size hemen göstereyim. Ne dersin bu işe?
Rocky bak.
Lakshmi, hemen sana boya süreceğim. Hadi akrabalarımıza bayramı nasıl kutlanırmış gösterelim, olur mu?
Hayır hayır Rocky, ben gidip bunları halledeceğim.
Hayır Lakshmi, bırak da sana boya süreyim.
Ama Rocky...
Hadi ama Lakshmi, bu bayram eğlenmemiz lazım ama hadi.
Beni dinle. Ben Durga Saru. Rocky beni dinle.
Bayramdayız.
Durga bence... Ah!
Rocky!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.